yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Ali Koçaslan'ın çiftliğindeyiz.
Koçaslan.
Ali Koçaslan Bey değişik türde mallar edinip bilhassa süt keçiciliği üzerine e, eğilim göstermiş, yönelmiş bir arkadaşımız. Buyurun, bu tanıtacağımız tekenin ismi nedir?
Bu Maltız. Maltız tekesi.
Orijinal Maltız.
Ama boynuzlu olandan.
Boynuzlu Maltız tekesi.
Evet. Bir yaşında.
Bir yaşında. Şuradan nasıl anlıyoruz bir yaşında olduğunu?
Bak tam birde.
Şurada, şuraya kadar bir yaşında, şuradan bir.
Evet. iki, ikiyi almamış daha. Düz gidiyor. Evet.
Yani genç bir teke artık bundan sonra dölleyebilir değil mi?
Evet.
Tam zamanı, tam kıvamında.
Canlı ağırlığı yetmiş kilo.
Canlı ağırlığı yetmiş kilo, gene otuz beş kilo eti gelir diyorsun.
Evet. Kurbana aşağı yukarı seksen beş doksanı vurar.
Şimdi bu öz-, özellikler nedir bu Maltız keçisinin? Orijinal Maltız keçisi.
Bu hem e, uyumlu, kara keçi gibi değil. Ve insanlara, evet, insanlara biraz daha ılıman yaklaşıyor.
Uysal.
Her ne bulursa yiyor.
Evet. Yani mal şey ayrımı yapmaz yani.
Evet.
Yem ayrımı yapmaz diyorsun.
Böyle dişleri, diş bölümleri de bunların şu şekil.
Düz.
Evet. İnce ufak oluyor.
Düz, burnu düz.
Yalnız biraz süsgen oluyor. Yani birbirine e, vuruluyor.
Birbirine iteleşiyorlar. Tabii kakışık kakışma o tekelerde olur.
Evet. Ben de başka daha cinsleri de var bunun.
Şimdi bunun e, bir yapılanmasına bakarsak dik e, şeyler var, tüyler var değil mi?
Evet.
Sert kıllar var ama çok uzun değil.
Evet. Sıcağa dayanıklı.
Sıcağa dayanıklı, soğuğa da.
Antalya iklimine iyi gelen bir hayvan.
Kuyruk düz değil mi?
Evet.
Kuyruk düz, bazıları kıvrık olur. Bu kıvrık olanlar orijinal Maltız değildir.
Evet.
Düz olacak. Ayak yapısı biraz yüksek.
İkinci Maltızı alalım.
Öteki Maltızı da. Evet. O da aynı. Gözler kahverengi ışıl da olabiliyor değil mi? Bunlar birisi kahverengi.
Evet.
Küpeleri de var.
Bu da bir yaşında.
Evet, bu da bir yaşında.
Çok güzel bir tohumlu.